Teknosafari'den selamlar. Şöyle uzun saatler çalışabileceğim, dayanıklı, hafif ama gücü de yerinde bir bilgisayar arıyorum diyorsanız bu video tam sizin için. Çünkü bugün sizlerle birlikte Lenovo ThinkPad on dört T S modelini inceliyoruz. Aslına baktığınızda standart bir ThinkPad görünümüyle ve tasarımıyla geliyor. Gördüğünüz gibi artık ThinkPad'lerden alışık olduğumuz gibi iki kalın çerçevemiz bulunuyor ekranda. Hemen yanlardakiler birazcık daha ince. Burada hemen ekranın üstünde bir kameramız var. Bu kamera gizlilik ve e, güvenliğine önem veren kullanıcıların oldukça hoşuna gidecek bir tarzda korunuyor. Çünkü şöyle yaparsanız kapatıyorsunuz, şöyle yaparsanız kameranızı açabiliyorsunuz. E tabii ki bu da bu dünyada, şu anki dünyada gizlilik ve güvenliğimiz için oldukça büyük önem taşıyor. bir nokta yirmi yedi kilogramlık bir ağırlıkla geliyor. Bence ağırlığı oldukça iyi. Özellikle artık böyle pandemiyle birlikte uzaktan çalışma dönemi başladığı için de mobiliteye önem veren kullanıcıların oldukça hoşuna gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü on dört inçlik bir bilgisayar, bir nokta yirmi yedi kilogramlık bir ağırlığı var. Çantanıza koyun, çıkınlık bir bilgisayar aslına baktığımızda tamamen açılabiliyor. Bu bizim Lenovo'nun ThinkPad serilerinde görmeye alışık olduğumuz bir hamle. Klavyesine doğru geldiğimizde bu artık Lenovo'nun alışık olduğumuz Q W E R T Y klavyelerinden yazı yazma işlemi çok rahat. Sadece böyle bir tık ses çıkarıyor mu? Rahat bir basımı var. Ama sanki hani böyle bir tık ses çıkarıyor hissi veriyor bana. Bilmiyorum, diğer bilgisayarlar çok mu sessiz ama bunda o sesi bir tık al- alıyorum gibi geldi. Bunun yanı sıra hemen şurada sağ üst tarafında bir kapatma açma düğmesi var. Hemen bu touchpad'imizin yan tarafında, trackpad'imizin sağ tarafına yerleştirilen bir parmak izi okuyucusu görüyoruz. Şimdi parmak izi okuyucular bence güç butonuna entegre olduğunda daha verimli oluyor. Özellikle Huawei'nin dizüstü bilgisayarlarında genelde hep güç butonuna entegre ve böyle direkt parmağınızı okuttuğunuzda açıyor. Sanki bu bir tık böyle yavaşlatıyormuş izlenimi veriyor bana. Oldukça da hızlı açıyor bu arada. Bunu da belirtmem lazım. Cihazda bu arada parmak izi okuyucusundan bahsetmişken bir de yüzünüzle açabiliyorsunuz aynı zamanda cihazı. Bu da güzel bir özellik. Trackpad'e geldiğimizde çok da büyük olmayan bir trackpad görüyoruz. Oldukça standart kullanım için geliştirilmiş bir trackpad. Bunun yanı sıra hemen şurada bir A M D Ryzen etiketi görüyoruz. Bir de Dolby Atmos ses desteğinin olduğunu görüyoruz. Girişlerine gelelim. Birazcık girişleri bol ve böyle artık günümüzde görmediğimiz kadar çok giriş var. Hemen sol tarafından başlayayım. Bir Kensington girişi var. Bu cihazınızı fiziksel olarak e, kilitlemek istediğinizde kullanabileceğiniz, yine güvenlik için kullandığınız bir kilit sistemi. Hemen burada bir U S B girişi görüyoruz. E, üç nokta iki jenerasyon oldukça hızlı veri aktaracaksınız demek anlamına geliyor bu. Hemen tekrardan sol tarafa geçtiğimizde bir güç butonu var. Bu arada Type-C ile şarj oluyor.
Onun yanında bir tane daha yine Type-C girişimiz var. Type-C'lerde üç nokta bir Gen olması gerekiyor. Hemen Type-C girişimizin yanında Ethernet uzantı bağlacı bulunuyor. Yine bir tane U S B girişimiz var. Bu da yine üç nokta iki. Hemen bir Ethernet girişimizin olduğunu görüyoruz. Bir de aynı zamanda üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişimiz var. Arka tarafta da bu arada şurada olması gerekiyor, bir sim kart okuyucu tepsimiz bulunuyor. Cihazın alt tarafına geldiğimizde ise buralarında mikrofonlarının olduğunu görüyoruz. Ekrana geldiğimizde I P S L C D bir ekran teknolojisi kullanılıyor. on dört inç olduğunu belirtmiştim. Bu ekran kullanıcılara bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel çözünürlük sunuyor. Full H D Plus bir çözünürlük sunuyor. Yani eğer böyle dört K, üç K bakıyorsanız bir şeylere bu ekran sizin için olmayacaktır. altmış hertz bir ekran tazeleme oranı var. Bence okey bir ekran. Bunun yanı sıra yüz elli sekiz P P I oranı bulunuyor. Çok böyle parlak ve görüntülerin çok canlı olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu arada mat da bir ekran aynı zamanda, bunu da belirtmek lazım. Ama bana ofiste kullanırken hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Videoları gayet güzel bir şekilde izleyebildim. Ama dediğim gibi eğer işiniz böyle yaratıcı bir şeyler yapmaksa, görüntülerle, içeriklerle uğraşmaksa muhtemelen farklı alternatiflere yönelmek sizin için daha iyi olacaktır. Klavyeye geldiğimizde bazı canımın sıkıldığı durumlar var. Çünkü F N tuşunun köşede olması ve C T R L'nin onun yanında olması benim elimin hep F N'ye gitmesine olanak tanıyor. Yani bu bir alışkanlık da olabilir ama sonuç olarak hep alışmışız yani C T R L hep sol alttadır falan. Ee, bazı problemler yaşattı bana, özellikle yazı yazarken, bir şeyler yaparken e, onu hep aradım. Onun yanı sıra tuşları basması vesaire çok okey. Ee, bir de şöyle özellikler eklemişler. Ee, F on'la F on bir'de böyle telefon simgesi görüyorsunuz. Ee, Skype'la birlikte kullandığınızda direkt olarak mesela F on'la ya da F on bir'le çağrıyı arayıp çağrıyı sonlandırabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Zaten cihazla aslına baktığımızda daha çok ofis kullanımı için üretilmiş bir cihaz. Yani genelde hep söylediğimiz gibi bu bilgisayar zaten oyun oynamak için üretilmemiş. Ofiste insanlar çalışsın diye üretilmiş bir bilgisayar. Bence bu noktada gerçekten yapması gerekeni de yapıyor. Sese de değinmeden geçmeyelim. Dolby Atmos desteğinin olduğunu söylemiştim. Bence sesi oldukça iyi. Hatta hemen böyle fıtı fıtı Mustafa'dan gizli gizli kendime bazı e, testler gerçekleştireceğim. Çünkü neden biliyor musun Mustafa?
Neden?
Çünkü burada hiç benim detaylarım konulmuyor. Videolarda mesela sesinden çok iyi falan diyorum ama hiç göremiyor yani, anladın mı izleyiciler? Şimdi birazcık bakalım sesi nasılmış. Ee, siz de buradan böyle canlı canlı görün, yanımdayken açalım. Çünkü ben sesini beğendim. Gerçekten böyle film izlemeye, müzik dinlemeye yetecek bir ses olduğunu düşünüyorum.
Çok beğeniyorum. Bence biraz daha böyle e, yeni nesile Z kuşağına hitap eder tarzda.
Gördüğünüz gibi doğanın sesi sanki daha mı hızlı geliyor <laughs> benden?
Şimdi gelelim cihazımızın gücünü neyden aldığına. Normalde ThinkPad serilerini aslında Intel işlemcilerle görmeye alışırız ama bu cihaz onlardan biri değil. Cihaz gücünü A M D Ryzen beş dört bin altı yüz elli U işlemcisinden alıyor. Pro'dan alıyor bu arada. Oldukça güçlü bir işlemci olduğunu belirtebiliriz. Grafik kartı olaraksa Radeon Vega altı kullanıyor. E, işlemci hızı iki nokta bir gigahertz'e kadar yükseliyor. Aslına baktığınızda çok böyle yoğun uygulamalar kullanabilirsiniz ama zaten böyle baktığımızda cihazın kendisine de baktığımızda dediğim gibi bu bir oyun bilgisayarı değil. Bunun yanı sıra bizim şu an deneyimlediğimiz model sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt S S D ile birlikte geliyor. Bu video bu arada böyle bir işbirlikli bir video da değil de Lenovo'nun serilerini, daha doğrusu ThinkPad serilerinde çok fazla konfigüre edilebildiği için herhangi bir fiyat bilgisi paylaşmıyorum. Aşağıdaki linkten cihaza ulaşabilirsiniz. Güçlü bir işlemciyle geliyor olması tabii ki sizi yormayacağı anlamına da geliyor. Sadece grafik kartı sebebiyle güçlü oyunlar oynamanıza pek izin vermeyebilir. Genel olarak hep böyle gerçekten ofis çalışanlarının rahatlıkla kullanacağı dayanıklı bir bilgisayar kendisi. Şimdi batarya noktasına gelelim. elli yedi miliamperlik iyon bir bataryayla geliyor. Oldukça memnun kaldım bataryasından. Gerçekten çok memnun kaldım. Ben Chrome kullanıyorum günlük hayatımda sürekli. Ve ofiste de işte dokuzda geliyorum, saat altıya kadar bilgisayarımı kapatmıyorum. Ve gerçekten dokuzdan altıya kadar hiç şarja takma gereksinimi duymadan tam şarjla, e, cihazı kullanabildim. Gün boyu yetiyor olması, özellikle bence artık bu pandemiyle birlikte değişen çalışma koşullarına da uyum sağlayacağı anlamına geliyor. Çünkü diyelim ki siz bir ofis çalış-, çalışanısınız, evden çalışıyorsunuz. O gün işte evden çalışmadınız, başka bir yerden çalışmak istediniz. Gittiniz kafenize, ah priz var mıydı, şarja taktım mı, ben bunun acaba adaptörünü aldım mı gibi sıkıntılar yaşatmayacağı için bence mobilite noktasında bayağı böyle sınıfı geçiyor diyebilirim. Cihaz aynı zamanda hızlı şarj desteğiyle de geliyor. altmış beş wattlık bir adaptörü bulunuyor. Yine bir tık böyle küçüldü artık bu adaptörler. Çünkü ben bilgisayarı taşıyayım mesela, sürekli taşıyayım ama adaptör taşıyınca, işin içine adaptör girince benim canım çok sıkılıyor. Bu arada şirket diyor ki bir saatlik bir şarj ile cihazınızı yüzde seksen doldurabilirsiniz diyor. Yani ben hiç böyle oturup beklemedim kaç saatte şarj oluyor diye ama gerçekten çok hızlı şarj oluyor. Yani bir saat değildir de bir buçuk saatte falan oluyordur bir yüzde seksen. Ama benim için en önemli süre ne kadar beni götürdüğüydü ki gerçekten hatta hani böyle videoları izliyorum, oradan oraya geçiyorum, sekmeler arasında bir sürü tarayıcı değiştiriyorum falan. Hiçbir sıkıntı yaşamadan bayağı beni idare edebildi. Çok alıştık artık bilgisayarların Type-C ile şarj olmasına. Bu noktada şöyle bir uyarı yapmakta fayda var. Biz de merak ettik ve dedik ki acaba bir telefon adaptörüyle şarj etmeye kalkışsak ne olur? Bize bir uyarı vardı tabii ki, daha yüksek bir güce ihtiyacımız var diye. Ama sadece bu adaptörlerin şöyle bir artısı var. Siz bu arada Kaç biz kaç wattlık taktık? Belki de küçük diye şarj etmedi, biliyor musun? Yani böyle standart on beş on sekiz wattlık bir e, Type-C ile şarj edemiyorsunuz. Ama muhtemelen böyle altmış beş wattlarla falan şarj edebilirsiniz. Çünkü zaten bu da altmış beş watt gücünde. Ama şöyle bir artısı var. Diyelim ki telefonunuz zaten Type-C ile şarj oluyor. En azından bir kablo, bir adaptör artık taşımayabilirsiniz yanınızda. Çünkü bu herhangi bir telefonda şarj edebiliyor. Tabii ne kadar güvenli kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız noktasında bazı sorunlar olabilir. E, telefonların bataryasıyla alakalı sıkıntılar yaşanmaması adına. E, ama bu minik anlarda böyle e, ihtiyacımız olduğunda falan kesinlikle kullanılabilir bir durum bence. Bağlantı noktasına geldiğimizde cihazın güzel teknolojilerle geldiğini görüyoruz. Bir kere zaten U S B üç nokta iki jenerasyonuna falan gelmesi veri aktarımı vesaire durumunda pek çok kişinin işini kolaylaştıracaktır. Bunun yanı sıra Bluetooth beş nokta bir kullanıyor, Wi-Fi altı ile geliyor. Tam bir ofis bilgisayarı, ofis arkadaşı bilgisayarı, uzun saatler bilgisayarımı şarja takmadan bilgisayarımı kullanacağım, gideceğim Starbucks'a sabahtan akşama kadar oturacağım diyorsanız gerçekten bu bilgisayar sizin işinizi görebilir. Dediğim gibi dayanıklı bir yapıda olması, karbon fiber bu arada, dayanıklı olması, hafif olması çok iyi. Benim bir tek şahsi görüşüm, ben ThinkPad'lerin ekranından çok haz almıyorum. Yani böyle içerik izlemeyi bana çok sevdiremiyor. Daha çok dediğim gibi iş bilgisayarı aslına baktığımızda. Ama kendi segmentinin gerektirdiği pek çok şeyi yerine getiriyor diyebilirim. Bu videoyu burada kapatırken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.